Evet. Arkadaşlar delta ovaları, tektonik ovalar, bir de karstik ovalar, dağ eti ovası, dağ içi ovası şeklinde isim alacaklar. Bunların arkadaşlar isimleri zaten burada var. Bu şemayı bilmek zorundasınız. Bunun yanında arkadaşlar bunların oluşumlarını bu şekilde tek tek görelim. Delta ovası dediğimiz zaman önemlidir. Neden delta ovası önemlidir? Çünkü toprağa verimli. Alüvyal toprak, akarsuyun taşıdığı maddeler gelip denizin içinde biriktirildiği için bu ovalara biz delta ovası diyoruz. Ve Türkiye'de delta ovaları arkadaşlar kıyıda olan ovalardır. Delta olabilmesi için bazı kurallarımız vardı. Bu kuralları bir hatırlayalım. Kıta sahalarının geniş olması, akarsuyun bol alüvyal taşıması, gel git az olması gerekiyor. Türkiye'nin etrafındaki denizler iç deniz olduğu için gel git olayı da nedir? Zayıftır. O yüzden ne deriz arkadaşlar? Türkiye'de delta ovasının var olması aslında gelgitin zayıf olduğu anlamına gelir. Peki gelgit fazla olsaydı delta değil ne olurdu? Haliç olurdu. Haliç olurdu arkadaşlar. Delta'nın tersi Haliç'tir diyoruz arkadaşlar.
Abo, ne yapmışlar ya?
Aynen Haliç diye geçiyor.
Hocam açmayın ha aman.
Evet. Evet, devam edelim. Türkiye'nin ovaları ama hangi ovaları? Daha çok iç ovaları dediğimiz ovalara geldiğimiz zaman işte Harran, Suruç, Ceylanpınar, Malatya ovaları, Iğdır Ovası, Hakkari Yüksek Ova. Bakın bir daha söylüyorum, Cilo Dağları orada var. Ama Türkiye'nin en yüksek ovası zaten adı üzerinde Yüksek Ova diye de geçiyor. Erbaa var arkadaşlar. Merzifon, Silifke Mersin'de ama Delta Ovası'dır. O yüzden dikkat edersen iç ovalar içerisinde vermedi. Ergene çok sorulur. Edirne'de bir ovadır Ergene Ovası. Küçük Menderes, Büyük Menderes. Nehir adıdır. Evet. Bunlar arkadaşlar Türkiye'nin önemli ovalarıdır. Ha, Türkiye'de ova sayısı çok ama bunlar daha da önemlidir. O yüzden bunları bilmeniz gerekiyor. Birkaç tane ova arkadaşlar fotoğrafı var. Bafra neredeydi? Samsun'da bir delta ovasıdır. Kızılırmak Nehri tarafından oluşturulmuş bir ovadır. Çarşamba Ovası yine Samsun'dadır. Ama bu Yeşilırmak tarafından oluşturulmuş bir delta ovasıdır. İsimleri çağrışım yapmanız lazım.
Hatay'da Amanos Dağları'nın eteklerinde Graben Ovası özelliği taşıyan Asi Nehri'nin içinden geçtiği Amik Ovası arkadaşlar Hatay'ın en önemli ovalarındandır diyoruz. Konya Ovası Türkiye'nin en büyük ovasıdır. Bir daha söylüyorum, en büyük ovadır. Tektonik bir ovadır. En büyük ovasıdır. Sulama problemi var, yani su yetersizliği var. Bu şu anda ciddi manada çözülmeye çalışılıyor. KOP diye bir proje şu an yapılıyor. Konya Ovası projesi bizim GAP gibi bir proje. Kızılırmak Nehri'nin sularını oraya yönlendirmek gibi bir çalışma var. Türkiye'nin en büyük deltası Adana'daki Çukurova Deltası. Seyhan ve Ceyhan nehirleri tarafından oluşturulmuş birer arkadaşlar iki nehirin oluşturduğu bir ovadır. Toprağı son derece verimlidir diyoruz. Evet, geldik son olarak bitiriyorum ve Türkiye'nin arkadaşlar yer şekilleri bitmiş olacak. Bir daha sonra yüzen adaları sanki daha önce sormuştun. Onun bilimsel bir açıklaması var, onu ben de bakmam lazım, okumuştum. Yüzeyde kalıyor ama hareket ediyor ama hızlı hareket etmiyor. Hafif bir hareketi var. Bilemiyorum. Bakacağız. Yok, Yüksekova Dağı değil. Yüksekova, yüksekte çevresine göre alçaktadır ama etrafı da ancak rakım olarak, denizden yükseklik olarak 2000 metreyi aşkın bir ova olduğu için 2200 metre, ama ovanın tanımı nedir? Çevresine göre çukurda kalmış yer. Yüksek ama çukurda kaldığı için ona ne diyeceğiz arkadaşlar? Ova diyeceğiz. Rakımı da son derece fazladır. Evet, bunlara cevap verirsem ders işlemez. Bir arada bir bakacağım. Oldukça arkadaşlar geniş bir alanda kaplayan platolar. Ha, platonun tanımı ovaya göre farklıdır. Yüksek düzlüklere plato tabirini kullanıyoruz. Türkiye'de çoğu yer platodur ve bunu daha çok jeolojik süreçlerle açıklamaya çalışıyoruz. Ne demek? Üçüncü zamanın sonunda, dördüncü zamanın başında Anadolu ne yaptı arkadaşlar? Toptan yükseldi. İşte o toptan yükselmeye verilen isim epirojenik hareket. Türkiye'de platoların ve ovaların yüksekte olmasının sebebi epirojenik hareketlere bağlı olarak yükselmedir. Arkadaşlar dört farklı plato oluşum şekli vardır. Bunların önemli kısımlarını söyleyeceğiz. Evet, söyledim Furkan. Bir daha söylüyorum. Hangi Furkan bilmiyorum. Evet. Çevresine göre yüksekte kalan düzlüklere plato, çevresine göre çukurda alçakta kalan düzlüklere ova diyoruz. Yani aradaki fark budur. Biri yüksekte düzlük, biri çevresine göre çukurda kalmış düzlüktür. Bu yüzden bunların tanımı arkadaşlar budur. Tabaka düzlük platoları, yani yatay duruşlu tabakalardan oluşan platolar sonucunda oluşmuş platoları göreceğiz. Bunların haritada yerlerine kadar çok, çok iyi bilmemiz gerekiyor. Önce hepsini bir vermiş arkadaşlar. İşte Çatalca, Kocaeli, Aşınım platosu, Teke ve Taşeli ile Obruk platosunu genellikle karstik verir. İç Anadolu'daki platolar ile Urfa'nın, Antep'in olduğu platolar yatay duruşlu tabakaların aşınmasıyla oluşmuştur. Erzurum, Kars, Ardahan'da lav söz konusudur. Zihninizde yerleştirin. Bu bölgede lavların yayılmasından sonra akarsular yarmış. Bu yüzden lav malzemeden oluşmuş plato. Akdeniz'dekileri hatırlayın, kimyasal tortul kayaçlar, lapya, dolin, traverten demiştik geçen seferde. Karstik şekil. Aklınızda oradan getirin. Karstik platolar Akdeniz'de Teke ve Taşeli diye ikiye ayrılıyor. Aşınım platosu dediğimiz plato sadece sadece bir tanedir, o da İstanbul'un çevresi diyoruz. Türkiye'nin en alçak platosu budur. Yükseltisi evet 150 metre civarındadır. Rakımı yüksek olmayan en alçak olan platolardan oluşuyor. Bir de şöyle bir şey arkadaşlar var. Evet, dış kuvvetleri bitirdiniz mi? Bitirdik. 510 rakım. Evet, Urfa 510 rakım doğrudur.
Tamam, sanki hoca bilmiyor.
Evet arkadaşlar, Çatalca, Kocaeli ile Perşembe, Ordu'daki Perşembe platoları aşınım platosudur. Yani çok önemli bir bilgi değil Perşembe ama bilin diye. Şu gördüğünüz yatay duruşlu tabakaların aşınmasıyla oluşmuş platolar. Evet arkadaşlar. Fazla konuşmayın bir de. Teke ve Taşeli platoları da arkadaşlar karstik oluşumlu platolar. Çok sorulur mu? Evet, kesinlikle çok sorulur. Hangisinin oluşumu diğerinden farklıdır der örneğin. 4 tane özellikle aynı grupta olanlar verilir. Teke ve Taşeli her zaman karşınıza ve Erzurum, Kars, Ardahan farklı oldukları için attım zaten, atıyorum, attım. Size gelmiş. Ben atıldı diye biliyorum. Cihanbeyli platosu, Ardahan platosu, Taşeli, Akdeniz'deki Taşeli platoları örnektir. Arkadaşlar burada yine bir etkinlik. Bu etkinlikler dolu haliyle size gelecek. Benim buna zamanım yok. Hızlı hızlı geçmem gerekiyor. Normal ders zamanı olsa. Bakın şu Cihanbeyli bir platodur. Doğru. Çukurova neydi? Delta Ovası'dır. Muğla Ovası, Takkem. Takkem'deki M. Neydi? Evet. Muğla Ovası ya da Muğla bölgesi karstik ovadır. Ve Obruk Platosu plato ama ne şekilde plato? Karstik plato. Zaten plato mu, karstik ova mı, tektonik ova mı, delta ovası mı diye bunları sormuş. Altınbaşak Harran Ovası'nın diğer adıdır. Sorularda çıkarsa Altınbaşak Ovası neresiymiş demeyin. Harran Ovası bir ovadır arkadaşlar. Ama ne ovası? Bizim ovamız ne? Harran Ovası ne oluşumlu? Delta değil. Delta olması için deniz kenarında olmamız lazım.
Tektonik olur o zaman. Başka çare yok. Karstik olacak hali yok. Balat. Balat, Gediz Nehri'nin ağız kısmında akarsuyun denizin içini doldurmasıyla oluşturduğu bir ova olduğuna göre karstik diyoruz. Evet arkadaşlar göster.